İster atanmış, ister seçilmiş olsun, kamu görevi ifa eden herkes milletin emanetine sahip çıkmakla mükelleftir. İş, eylem ve harcamalarda şayet bir hukuksuzluk, usulsüzlük varsa bunun da hesabının önce yargıya, sonra millete verilmesi gerekir. Şurası bir gerçek ki çiğ süt içmeyenin karnı da başı da ağrımaz. Her ne kadar kimileri rahatsız olsa da son dönemde yürütülen tahkikatları bu bakımdan gayet olumlu karşılıyoruz. Türkiye'yi safrasındaki taşlardan kurtaracak her adımın kazananı ülkemiz, milletimiz ve şüphesiz demokrasimiz olacaktır. Anayasamızın sunduğu imkanlar, yetkiler ve yükümlülükler çerçevesinde biz de bu yönde atılan her türlü müsbet adımı desteklemeyi sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, vatandaşlarımızın huzur ve refahını artırmaya odaklanmış bir kamu yönetimi, güçlü Türkiye'nin olmazsa olmazıdır. Özellikle kamu mali yönetim sistemimizin verimli bir şekilde çalışması, Sayıştay'ımızın denetim faaliyetleriyle doğrudan bağlantılıdır. Bu anlayışla son yirmi üç yılda yaptığımız düzenlemelerle Sayıştay'ın yetki ve denetim alanını daha da genişlettik. iki bin on yılında çıkardığımız altı bin seksen beş sayılı Sayıştay Kanunu ile kamu iktisadi teşebbüsleri ve belediye şirketleri de dahil kamu kaynağı kullanan tüm kurumları Sayıştay'ın denetim kapsamına aldık. Bu kanun aynı zamanda hem kamu harcamaları hem de devlet mallarının denetlenmesi ve kayıt altına alınmasında en önemli reformlardan biri oldu. Az önce Sayın Başkan da konuşmalarında ifade etti. Sayıştay Başkanlığımız yapay zeka da dahil olmak üzere denetim süreçlerinin dijital dönüşümü noktasında önemli bir çaba sarf ediyor. İş ve işlemlerin daha hızlı ve etkili yapılmasını sağlayacak yapay zeka destekli denetim programının test aşamasına gelmiş olması takdire şayandır.